Evet gençler, LGS'den önce çözülmesi gereken son 120 soruda kareköklü ifadeler ünitesiyle devam ediyoruz. Şimdi başlayalım. Diyor ki birinci soruda Halil Hoca dijital bir ortamda öğrenciler için hazırladığı yarışmada alanları birim kare cinsinden doğal sayı olacak şekilde iki farklı kareye parçalanabilen her birinin alanı 18 birim kare olan geometrik şekiller hazırlamıştır. Halil Hoca öğrencilerinden bu geometrik şekilleri alanları birim kare cinsinden doğal sayı olacak şekilde iki tane kare oluşturmalarını istemiştir. Öğrencilerinden Bahar bu şekli 7 ve 11 olan iki kareye, Kaan alanları 6 ve 12 olan iki kareye, Kıvanç 5 ve 13 olan iki kareye, Irmak 4 birim kare ve 14 birim kare olan iki kareye ayırmışlardır. Ayrılan karelerin çevreleri toplamı en büyük olan öğrenci yarışmayı kazanacağına göre kim kazanmıştır? Şimdi gençler, buradaki en önemli püf nokta ha çevreleri toplamı ha kenar uzunlukları toplamı, hepsi kare zaten. 4 ile çarpıp büyütmek yerine küçük sayılarla işlem yapıyoruz. Öncelikle Bahar şıkların altına yazalım isterseniz. Kaan bir kenarı kök 6, diğerinin bir kenarı kök 12 olan iki kare. Bahar kök 7 ve kök 11 olan iki kare. Irmak kök 4 ve kök 14 olan iki kare. Kıvanç ise kök 5 ve kök 13 olan iki kareye ayırmış. Şimdi buradaki püf nokta şu gençler. Biz bunları sıralarken şimdi kök 6 kök 4'e çok yakın. 2 ile 2,5 arası diyebiliriz. Kök 9'a mı yakın, kök 4'e yakın. Onun için 2 ile 2,5. Kök 12'de kök 9'a daha yakın. Yani 3 ile 3,5. 5 ile 7 arası geldi. Yok, 5 ile 6 arası geldi. Kök 7 kime yakın? Kök 9'a daha yakın. 2,5 ile 3. Kök 11 kime yakın? Kök 9'a daha yakın. 3 ile 3,5. Topladım 5,5 ile 6,5 arası geldi. Ya şimdi iyi de hocam daha büyük gibi duruyor. Yani net emin de olamıyoruz arkadaşlar. Şimdi hadi bu 5,8, hadi bu 5,6. Nereden bileceğiz? Şimdi bunu bulmanın çok keyifli bir yolu var. Şimdi dikkat ediyorsanız iki tane eğer böyle köklü ifade verecekse buna dikkat ediyoruz. Parantez kare özdeşliğini kullanıyoruz. Ben bir sayı mesela 4 mü büyük 5 mi büyük? Tespit edebiliyorum değil mi? Karesini aldığımda da kim büyükse onun karesi daha büyük çıkar. Dolayısıyla bu ifadelerin parantez karelerini alalım. Bakın 6 artı çarpımların iki katı 2 kök 72 artı 12. Düzenledim, 18 artı 2 kök 72. Bunun karesini aldım. 7 artı 2 kök 77 artı 11. 18 artı 2 kök 77. Yine parantez kare yapıyoruz. Birincinin karesi artı çarpımlarının iki katı 2 kök 56 artı 14. Düzenlediğim zaman bakın hepsi 18 artı. Hep 18 artı 18 artı. Burada da yine bakın yine yazalım 5 2 kök 65 artı 13.
18 artı 2 kök 65. 18'ler gitti. 2 kök 72 mi büyük? 2'ler de hatta ortak. Kök 72 mi büyük? 77 mi büyük? 56 mı? Tabii ki kök 77 daha büyük. Demek ki yarışmayı Bahar kazanacakmış diyoruz. Şimdi geldik ikinci soruya. Şu önceki soruyu bir temizleyelim. İkinci soruda diyor ki yukarıda alanları 3,24 cm kare, 1,44 cm, 0,64 cm kare olan 3 tane kare verilmiş gençler. Bu karelerin kesiştikleri her iki bölgenin alanları birbirine eşit ve 0,24 olduğuna göre çevreleri toplamı şeklin çevresinden, şimdi bakın. Sadece şeklin çevresini de sorsa aynı yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi aradaki farkı soruyorsa ben farklılığa göre hareket edeceğim. Şimdi bu iki kare arasında eğer bunlar böyle olsalardı yapacağım hareket şu olurdu. Bütün çevreleri toplamından ikisini, yani bütünden gelmek, bunu üslü ifadelerde de bir soruda kullanmıştık. Tümü bulalım. Farklılığa göre hareket edelim. Şimdi bak şuradaki yüzeyleri çıkaracağım ya arkadaşlar. Bu yüzeyi hem küçük kare için hem de büyük kare için çıkaracağım. Çünkü her ikisinde de bu kadar azalıyor çevreleri toplamından. Dolayısıyla da şöyle hareket etmek daha mantıklı bu soruda. Öncelikle bir kenar uzunluklarını yazalım. Kök 324 ise bir kenarı 1,8. 1,44 ise kök içine aldım 1,2 ve 0,8. Şimdi aradaki fark ne? Burada farklı bir renk kullanmak istiyorum. Şu mavi parça hem büyük kare için, en soldaki pembe kare için, mor kare için hem de ortadaki turuncu kare için azalıyor. Yani benim bir kere kafadan 2,4 azalacağım. Yine aynı şekilde ekstradan şurada 1, burada da 1 olmak üzere aynı bölgeden, ki bu bölgenin alanı 0,24'müş. Ki bir kenarı 1,2 ise diğer kenarına 0,2 kalır ki bundan da iki parça 0,4 azaldı. Bir yukarıda bir aşağıda. Devam ettim. Bu sefer şuradaki mavi ile turuncu da bak mavinin bir kenarı kadar azalıyor. Hem şurasını almıyorsunuz. Bak kesik kesik aldığım bölüm. Hem de mavi kare için burayı azaltacağım çevreleri toplamından. Dolayısıyla 0,8 ise bir kenarı 0,8 0,8 1,6 azalacak. Ve aynı şekilde yanda bakın şuranın alanı 0,24 ise şu parça 0,3 içeri girdiği için, bu parça da 0,3 birim içeri girdiği için 0,6 birim azalacak diyoruz. Aradaki fark da bunların toplamı. Şu ikisini topladım 2. Şu ikisini topladım 3 birim. Sonuçta da 5 birimlik bir fazlalık yapacak.
Evet, Alperen kareköklü ifadeleri daha iyi öğrenebilmek için birden 30'a kadar olan doğal sayıları yukarıda belirlediği gibi kutuların üstüne yazıyor. Sonrasında her kutunun içerisine kutularda yazan doğal sayıların kareköklerinin en yakın olduğu doğal sayı kadar şeker atıyor. Şimdi burada şöyle bir tuzak var arkadaşlar. Her kutuyu ayrı ayrı değerlendirmeyeceğiz. Sonra şimdi bu sayıların karekökleri kök 1'den kök 30'a kadar devam ediyor, değil mi? Tek tek de yazmayacağız tabii ki ama ben 5 numaralı kutunun içine kök 5'in yakın olduğu 2 tane şeker atmak yerine yakın olduğu tam sayıların adedini belirleyip, yani işte 1'e yakın olan kaç tane varsa o kadar şeker, 2'ye yakın olan, çünkü bize zaten soruda ne soruyor? Hepsi tek bir kutuda toplandığında kutunun içerisinde bulunan şeker. Yani kaç adet kime, kim neye ne yakınsa o kadar adet bulup çarpıp işi bitireceğiz. Kök 30'un yakın olduğu sayı 5. Yani 5 tam sayısına kadar bakacağım. Şimdi burada şöyle bir ayrıntı var. Bir sayı doğrusu çizersek 1 ile 2 arasında, bak kök 4 ile kök 1 arasında içerisi tam sayı olan 2 tane, çünkü küçük sayı 1, 1'in 2 katı kadar. Ve bunlardan ilk yarısı küçüğe, son yarısı büyüğe yakın. 2 ile 3 arasında küçük sayı 2, 2'nin 2 katı 4 adet var. Bakın kök 5, kök 6, kök 7, kök 8 ve bunlardan ikisi küçüğe, ikisi büyüğe yakın. Bunu da şöyle diyoruz. Diyoruz ki 1'e yakın olan kimler var? Kök 1 ve kök 2 var. Bak şimdi kök 1 zaten kendisi. 2 tane var. Dolayısıyla 1 çarpı 2. Şimdi bak 2'ye yakın olan, yani 2 demek kök 4 demek. Şimdi kök 4'ten önceden 1 ile 2 arasında 2 tane vardı. Bir tanesi kök 4'e yakın. 2 ile 3 arasında 4 tane var. İkisi yakın. Bir de kendisi var. 2 sayısına 4 adet yakın var. Yani 2 şeker attı, 4 kutu var. 3 sayısına yakın, yani kök 9 3'ten önce 2 ile 3 arasında 4 tane var demiştik ki 2 tanesi 3'e. 3 ile 4 arasında 6 tane olacak. 3 tanesi 3'e. Bir de 3'ün kendisi var. 2 tane burada 5. Bir tane de burada 6 adet. 3 çarpı 6 bak 2 çarpı 4, 3 çarpı 6 tanıdık geliyor mu? 2 katı. Yine de yapalım. Şuraya sağ tarafa yazıyorum. 4 ile 5 arasında ve 3 ile 4 arasında. Şimdi 3 ile 4 arasında 6 tane vardı. 3 tanesi 4'e yakın. Bir tane 4'ün kendisi. 4 ile 5 arasında 8 tane var. 4 tanesi 4'e yakın. 8 adet. 5 biraz sıkıntılı. 5'i de şuraya devam ettim. Bak 5 ile 4 arasında, yani 4 ile 5 arasında 8 taneden 4'ü.
Şimdi 5 ile 6 arasında kök 30'a kadar gidecek. Dikkat, kök 26, kök 27, 28, 29, 30. 5 tane orada var. Tamamını almış demek ki. Bir tane de burada var. 6, 4, 5 çarpı 10. Bu kadar şeker olacak gençler. 2, 8, 18, 32, 50. 32, 18 daha 50. 50, 50, 100, 102, 108, 110 tane şeker atacak diyoruz. Evet, dördüncü soru bir tam cisim köşegeni sorusu. Cisim köşegeninin formülünü vermedim bilerek olarak. Bilerek vermedim ama yine de verelim. Bizim bir cisim köşegeni küp, dikdörtgenden prizması ya da karedik prizmada şu şekilde hesaplanıyordu. Şu üç ayrıtın kareleri toplamı arkadaşlar. Yani niye cisim köşegeni? Ben bu eğer buradaki tırın kamyonetin dorsesi yani eşya koyduğum bölümüne benzetirsem bu şekli şöyle çapraz gelecek şekilde de koyabiliyoruz. Hatta en uzun uzaklık zaten iki cisim, yani bir dikdörtgen prizmasında en uzak iki köşe neydi? Cisim köşegeniydi. Buna göre hesaplayacağız. Burada tuzak bu. Yani yüzey köşegenleri kurtarmaz her zaman. Nitekim zaten 81 9 daha kök 90 gelir buranın yüzey köşegeni. 81 4 daha kök 85, hadi kök 90 kurtardı desek bak bu taşımaz gözüküyor. Bu taşımaz gözüküyor ama Mortingen Strahle'ci oluyoruz. Yani cisim köşegeni neydi? Şuradaki 3 ayrıtın kareleri toplamıydı kök içinde. Hemen yapalım. 81 4 9 yani kök 94 olacak arkadaşlar. Kök 94'ten büyük uzunlukları taşıyamayacak. Şimdi kök 94 ile kök 81 ile kök 100 arasında kime daha yakın? Tabii ki kök 100'e yakın. Yani 9,5 ile 10 arasında olacak bu uzunluğun. Şimdi 9,5 ve 9,5'tan küçükleri kesin taşır ama 9,9 dediğim uzunluk yani kök 100'e çok yakın arkadaşlar. Bak kök 94 o kadar yakın bir ifade değil ona. Hani bu çok yakın bir sayı olduğu için bunu taşıyamayacağına eminiz. Buradaki tırın kasasıyla 4 tanesini taşıyabiliyoruz. Şimdi geldim 5. soruya. 5. soruda diyor ki bu da kesme katlama sorusu. Bu da önemli soru arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir kere katlandığı şekle bir bakalım. Sonra kesim yapıyor. Hangisi bulunabilir? Şimdi bir kere 9'dan katlıyorsam şu A üssü B üssünün geldiği yer 4,5'tur. Şimdi şu üstte mavi bir küçük parça kalır. O mavi küçük parça şekile aldanmıyoruz. 4,5 eksi 2 kök 3 kalır. Bu net.
Şimdi şurası kırmızıyla bir daha boyuyorum bak. Şurası da kat çizgisi olduğu için kesildiği zaman bu sağ taraftan ikiye katlanıp açılır. Ama açılan bölüm şu uzunluk kadar olur. O uzunlukta 2 kök 3'tü. 2 tane 2 kök 3'ten 4 kök 3'lük bir parça elde edilir. Bir de bak bununla morla çizeyim. Şu arkada kalan bir parçam kalır. O parçanın uzunluğu muhtemelen cevabım olacak. Şimdi orayı nasıl bulacağız? Orayı da şöyle bulabilirim. Şimdi burada katlandığı yerle A üssü B üssü ya bura arkadaşlar. Şuraya 3 santim kaldı. Artı bir de şu küçük parçam neydi? 4,5 eksi 2 kök 3'tü. Buna 3 ekleyeceğim. Yani 7,5 eksi 2 kök 3 olacak diyoruz. Şimdi hesaplayalım. 2 kök 3 nasıl hesaplıyorduk? Kökün içine karesini alarak atıyorduk. Kök 12 kaçla kaç arasında? 3 ile 4 arasında, 3'e daha yakın. Yani 3 ile 3,5 arası. 4,5'tan sırayla 3 çıkardım 1. 1,5. 4,5'tan 3,5 çıkardım 1. Şu uzunluk 1 ile 1,5 arası. 4 kök 3'ü kökün içine attım kök 48. 6 ile 7 arasında 7'ye çok yakın ama yine de 6,5 ile 7 arası. Son olarak yine kökün içine attım. Kök 12 kaçla kaç arasındaydı? 3 ile 3,5. Önce 3 çıkardım. 4,5. Sonra 3,5 çıkardım. 4. Benim bu uzunluğum 4 ile 4,5 arası gelecek. Hangisi ortanca? En küçük, en büyük ve en sağdaki ortanca ki ortanca parçanın yaklaşık değerini soruyor olabilir diye soruyor zaten. Net demiyor. 4,35 en uygun olanı diyoruz. Şimdi geldik yine bir yaklaşık değer sorusu da. Yerden yüksekliği 2 metre, merkezleri ortak, çapları sırasıyla 1, 2, 3 ile doğru orantılı. Şimdi bu önemli. Çapları doğru orantılı ise yarıçapları da doğru orantılı arkadaşlar. Yani R ise şurası 2R ki buraya yine R kalır aradaki parçaya. Tamamı 3 ile orantılı 3R. Şu da 3. R parçamız. Şimdi en büyük dairenin çapı kök 128 ya arkadaşlar. En büyük daire 6R'nin çapı kök 128. Şimdi ben burada tabii ki biraz işlem yapmak istiyorum. R dediğim şey kök 128 bölü 6 dursun. Çünkü kökten çıkarmak yerine kökün içine atmak daha mantıklı. Diyor ki A noktasına dikkat edin. A noktası şurası 4R'lik bir uzunluk. 4R ile 3R tabii kimin üzerine? 2 metrenin üzerine. Ya 3R ekleyeceğim ya 2 metrenin üzerine. Yani 2'nin üzerine 4R ekleyeceğim. Bu aralıkta bir yerde olacak. Şimdi 3R'yi bulursak şunu 3 ile çarptım. Kök 128 bölü 2. Bunu da kökün içine attım. Kök 4. Yani kök 32 gelir.
2 artı 4R dediğim şey bu sefer kök 128 bölü 6'yı 4 ile çarptığımda dışarıda 2 bölü 3 kalır. Bunu da kökün içine atarsam 4 ile çarptım. 512 bölü 9. Yaklaşık bu değere gelecek arkadaşlar. Şimdi kök 32 kaçla kaç arasında? Kök 32 dediğim değer 5 ile 6 arasında, 6'ya daha yakın, yani 5,5 ile 6 arasında bir şey. Yani 7,5 8 gibi bir sınır olacak arkadaşlar burada. Yani 7,5 olması mümkün değil. Yani 7,5'tan kesin büyük. Şimdi büyük sınıra baktığımda 512 bölü 9 yine yaklaşık değer yapıyorum. Bakın 60 desem fazla gelir. 50 desem eksik gelir. 40, 55 desem 450'ye 55 eklerim. 505 olur. 46'yı bir deneyelim. 56'yı deneyelim. 54 5 onluk. 58 biraz yakın gibi mi? 72 7 onluk. 522. 57 ne geliyor? 513. 57 çok yakın. Yani 56,9 gibi bir şey bu. Arkadaşlar kök içinde 57 falan gibi bir şey. Bla bla bla. Şimdi kök 56 virgül, yani kök 57 kime yakın? 64'e mi yakın? 49'a mı yakın? 64'e 7 falan, 49'a 8 falan, 8'den küçük. Yani şöyle 64'e yakın, 7,5-8 arası o civar bir şey. Ekledim 9,5 10 arası geliyor. Bak 8 bile değil burası ama 8 olsa bile 10 olacak. 10'dan küçük olduğu kesin. Zaten cevap çıktı. Bursa diyoruz. Şimdi yine önceki soruyu temizleyelim. Aybars Usta alanı 10 metrekare olan kare şeklindeki arsası iki sıra dikenli tel. Şimdi bir kenarı kök 10 arkadaşlar. Bak bu da karekökün en önemli tanımlarından biri. Nedir o? Alanı 10 ise bir kenarı kök 10. Çevresi 4 kök 10. 2 sıra dikenli tel. 8 kök uzunluğunda bir dikenli tel alacak. Bir bakalım o da kök 640. Şimdi kök 640 sağ üstten devam edelim. Şimdi kök 640 kimle kim arasında? Bir kere burada 5'in kuvvetlerini bilmek hayat kurtarır. 625. Garanti olsun istiyorsanız 26'yı da hesaplayın ama bak ben şöyle hesaplıyorum. Diyorum ki ya 25 ile 26 arasında az önce bir kutulu soru vardı. Orada da kullandık. Küçük sayı 25 ile 26 kim küçük? 25. 25'in iki katı 50 tane sayı olacak bu arada.
Ve ilk 25 tanesi küçüğe. Yani burasına 25 puan eklediğinde 650 yapıyor. Bakın 650'den küçük kalacak kesin. Yani bu sayı 25 ile 25,5 arası ama siz yine de 26'nın karesi ne hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. O da ne yapıyor? 26'nın karesi 400, 240, 640, 676 yapıyor. Kime yakın olduğu belli. Şimdi burada şu önemli bak, en az yarım metre uzunluğunda satıyor diyor. Yani işte böyle 300 santim falan alma şansı yok. Yani maksimum minimum yarım metre, yani 50 santim alabiliyor bu adam. 50 santimin katlarında alabiliyor. Yani gidip de 75 santim alamıyor mesela. 50, 1, 1,5, 2 şeklinde bunu kastediyor. Şimdi burada yarımlar açıklığı, işte kime yakın olduğu burada önem kazanıyor ve yarım metresini 120 liraya satıyor. Yani benim için en az 26 metre artık fazla gelir. 25,5 alabiliyorum zaten. 25,5 da zaten benim uzunluğumu kurtarıyor. 25,5 kaç tane yarım yapar? 25 tane, 25 tam metre 50 yarım metre yapar. Bir yarım da burada var. Toplam 51 yarım alacağım. 51 çarpı 120. Şimdi 50 yarım alsam şöyle düşünelim. 25 metre demek 50 yarım ya da metresi 240. 25 ile çarp. O da olur. 6000. Artı bir de bir tane yarımım var arkadaşlar. 6120 TL'lik dikenli tel bu işi çözer diyoruz. 8 yine bak karekökte sormuş ama üstüde de yaptık. Burada x bizi de her zaman hayat kurtarır arkadaşlar. Bunlar özdeş dikdörtgense kısa kenarlarına x dediğim zaman uzun kenar 4x, bir kısa kenar x. Büyük dikdörtgenin çevresini vermiş 7, 11, 22x eşittir kök 1452. Şimdi arkadaşlar bir kere 22x falan diyorsa bu sayı bir kere 11'e falan bölünüyor muhtemelen. Şimdi siz şu 1452'yi bir 11'e bölelim mi biz? Ne çıkacak merak ediyorum. Şimdi 35 dedim, 3 dedim. Aha bölünmüyor mu derken 132. Bak hala devam ediyorum. Bak şuraya temizce yazayım. Bölme işlemini yukarıda devam ederim. Şimdi 11 var bir tane. Kalan 132'yi de zaten bak 11'e böldüm. Tertemiz. 22 kalanını verdi. 12. Yani 11, 11, 12. 12'de 4 çarpı 3. Bak çıkarıyorum. Şu iki tane 11, 11. Şu 4 dışarı 2. İçeride 3 kaldı arkadaşlar. Yani 22 kök 3'müş. Demek ki x dediğim şey kök 3'müş. Şimdi diyor ki küçük dikdörtgenlerden bir tanesinin alanını soruyor. X ile 4x, bak yine x'li buluyorum cevabı. 4x kareyi soruyor. X kök 3 ise x kare 3. 4 kere 3 12'ye eşit diyoruz.
9. sorudan devam ediyoruz. Aralarında 30 metre mesafe bulunan A ve B noktalarını birbirlerine doğru sırasıyla sırasıyla demiş, hızlarını bir yazalım üzerlerine. Şimdi burada önemli noktalardan biri, bu araçlar birbirlerini geçip mi? Bu 7 dakika sonrayı sormuş. 7 dakika sonra ne oluyor? Buna bakmak önemli. Şimdi bu 7 dakika sonra 7 kök 10 gider. 7 kök 10 gittiğinde yarısını geçtiğini anlar mıyız? Şimdi 7 kök 10 demek kök 490 demek ki bu mesafenin yarısı kök 225. Yani her türlü yarımı geçti. De ne alaka? Şimdi diğerine bakacağız. Diğeri de 7 kök 7, 7 kök 7 kök 343 yapar. Bu da yarımı geçmiş. Demek ki ikisi, biri şurada biri burada. Yani şu 7 kök 10 alırken şuraya 30 eksi 7 kök 10. Bu 7 kök 7 alırken buraya da 30 eksi 7 kök 7 kalır diyoruz. Şimdi aralarındaki mesafeyi sorduğuna göre ben tüm mesafeden 30 eksi 7 kök 7'yi ve 30 eksi 7 kök 10'u çıkarırsam arkadaşlar, bakalım eksiği dağıtalım. 30'lar gitti. Şimdi 7 kök 10 artı 7 kök 7 eksi 30. Şimdi bak 7 kök 10 demek kök 490. 7 kök 7 demek kök 343 eksi 30. Şimdi kök 490. 22'nin karesi 484'e yakın. Yani çok da yakın mı? Yakın sayılır. Yani ama böyle 22.2 falan diyebiliriz. Yani 22.5'tan küçük ama 22.2, 22.3. Şimdi 343 dediğim değer de 361 ile 324 arasında. Bakın kime yakın? Buraya mesafesi 18, buraya mesafesi 19. Çok ortada yani burası aslında buçuklu değer bile diyebilirim arkadaşlar. Direkt buçuk da diyebiliriz çünkü zaten yakın diyor ya hani. O yakınlık çok önemli bizim için. Yani 19'un karesine daha yakın ama 18 buçuklu, hani çok da yakın değil, ortalarda bir değer. Şimdi bak topluyorum. 40,7 eksi 30. Her türlü 10,7 gibi bir sayı çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla yani bakın şurası 22,1 desem bile, yani burası 22 desem bile ki bu buçuktan büyük. Hani burası 22 desem ki mümkün değil, 22'den büyük, 40,5'tan büyük geliyor cevap. Dolayısıyla her türlü 40,5'tan 30 çıktığında da 10,5'tan büyük gelir. 10,5'tan büyükse 11'e yakın olduğuna emin oluyoruz diyoruz. Son sorumuz, Mustafa öğretmen öğrencilerine matematiği sevdirmek amacıyla kenar uzunlukları 24 birim ve 45 birim olan ikişer adet kare şeklindeki mukavva ve birer makas dağıtıyor. Öğrencilerin ellerindeki kareleri kullanarak yeni kareler elde etmelerini istiyor. Bu tamamen Pisagor sorusu. Pisagor'la birleştirilmiş bir kazanım. Hiçbir kural vermemiş. Ben bunları birer birimlik kare yapar. Her türlü birleştiririm. Şimdi bak Pisagor'da da yani alanları toplamından gitmeyin. Benden size taktik, şimdi bak böyle alan birleştirme soruları geliyorsa Pisagor'u unutmayın. Bakın bu 12 çarpı 2.
Desem. Ya da mesela bunlar o EBOB'ları kaç? Önce EBOB'larına bakalım. 3. 8 çarpı 3. 15 çarpı 3. Aa bakın 8, 15, 17 çarpı 3'ten aslında elde edeceğim en büyük kare bir kenara 51 olan karedir ve bu karenin çevresini soruyor. 4 ile çarptım. Alan bir kenarı 51 olanın çevresi 204 gelir. Evet gençler, kareköklü ifadeler bölümünün sonuna geldik. Veri analizi bölümüyle devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin.